Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir oyuna hoş geldiniz. Bu sefer tam araba patlatıcı birinci olma oyunu oynuyoruz. Burada basmadım değil mi? Yok. Arkadaşlar arabayı yükseltelim. Zaten video dışında biraz kasıldım. Böyle level atladım. Bütün şeyleri getirdim. Öğreticileri. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Böyle 3 harita açtım. İlkinden sizlerle oynayalım. Hepsini oynayacağım sizlerle. Burası bayağı bir kolay. Kaçtı bu? Evet, ikinci kilim. Biraz reset yaptım. Yanlışlıkla. Böyle de hiç olmuyor. Böyle yapsam. Evet, oldu arkadaşlar. Siz kimle dövüşüyorsunuz? Bana gelip çarpmasınlar. Üf. Bir kilim var. İki kilim. İki kişi öldürdüm. Araba patlattım. 3. Sen kimin üstüne atıyorsun lan? Haydi. Şunu olsam. Oldu. Bayağı bir 9 kişi öldürdüm. Hadi son bir. Hadi. Evet, 10 kişi. Böyle arkadaşlar reklamlar geliyor. Evet. Bu haritayı bitirdik. İkinci harita. Arkadaşlar bu oyunun devamı gelmesini istiyorsanız 5 like atmayı unutmayın. Bu sefer az dedim. 10 like gelmiyor.
Evet. Hemen oldu ki. Yanından geçtim. Evet. Bana bu lazım değil. Füze. Füze. Füze olsan da olmasan da aynı bir şey. <laughs> Arabamın haline bak. Haydi bir kişi. Tam üstüne gidiyor. Evet arkadaşlar, 7 seviye oldum. 8 seviyede yeni araba açılıyor. Şu. Bu 5000. Şu araba iyi. Haydi start. Şimdi 3. harita. Burası bir kere öyle çok da kolay değil. Birkaç kişi öldürelim. Biraz benziyor olsun. Kimde lan? Burada da yeşil yer koydum. Haydi gaz. Evet. Arkadaşlar oldum bunda. Yolundan çekelim. Evet, bunu da koydum. Ben burada insan öldürüyorum. Bunlar gelip herkesi patlatıp gidiyor. Evet. Burada köprü var.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Şimdi bunu da koyup bu oyunu bitirip geliyorum. Evet, şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, onu da bitirdim. Şimdi yarış zamanı. İyi olan kazansın arkadaşlar. Gelen videoya şey alacağım arkadaşlar, araba. Yeni araba. Onu bir ittirdim. Oh. Turbo. Arkadaşlar bayağı bir rahat oldu benim için. O zaman çok... Araba ne hale oldu. Yeni gördüm arkadaşlar. Bitirdim. Evet, şimdi yeni araba alsam mı? Bakalım. Alayım mı arkadaşlar, yoksa buna mı? Bu değil. Şuna mı bırakayım? Aldım arkadaşlar. Bir oyunda bununla oynayalım. Evet, star. Ölümcül tuzak. Bu nasıl bir yer lan? Ben nasıl öldüm? Bu ne hep uçuyor? Hiç kime gelmiyor ki. Ferrari. Hiç sevmem. BMW daha iyi. Ben öldüm.
Lan basma. Oh. Bunda bomba olabilir. Bunu göre öldürebilmiyorum. Bu bayağı. İkimiz birlikte öldük, ona göre saymadı. Haydi. Oldu. 4. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. 12 seviye oldu mu? Şu araba için 2500. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videonun da sonuna geldik. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Evet, görüşürüz.